Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün pes mobile Kapışma Ligimizin üçüncü hafta üçüncü maçıyla karşınızdayım. Yanımızda Sinan var. Hoş geldin Sinan.
Hoş bulduk abi.
Şimdi hemen böyle ayarlayalım arkadaşlar dakikamızı. Tamamdır. Ee, Fatih çıksın. Ee, Sancho girmesin bakalım şimdilik. Ya da Sancho girsin ya. Adam asist yapsın biraz daha. Yakında çünkü kullanmayabilirim.
Abi seni bu maç çok üzeceğim ha.
Hemen Sinan kadrosuna bakalım. İyi kadro ama Sinan senin San Haaland silinmemiş miydi ya?
Haaland silindi ama işte ben önce hani güncelleme diye oyun. Ondan önceki Haaland'tı. Yenisini artım takas alarak. Ben de bayağı takas topu vardı, öyle yaptım.
Evet, Kane'le başlıyoruz. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Sadece Sinan fark atıp gideceğiz. Şimdi Kane. Haydi Kane. Kane hadi. Yan.
Oliver Kahn var burada. Geçen zaman futboldan kaybettim.
Şimdi kaybedecek arkadaşlar. Yani sıkıntı yok o konuda.
Çok da fazla sevme abi ya. Sonra sen üzüleceksin diye korkuyorum. Fazla seviyorsun sonra kaybediyorsun falan.
Ha.
Üzülüyorsun. Ana.
Üzüleceğim mi? Al bakalım. Q bir arkadaşlar. Şurada güzel paslaştık.
Evet, şey coin'i aldık şu an. Sıkıntı yok ya. Şey coin'i verdik. Sıkıntı yok şu an. Artık atarız.
Sinan çok beğeniyor kendini arkadaşlar ama beş yiyince bakalım ne diyecek. Onu videonun ilerleyen dakikalarında görürsünüz. Top yine bizde. Maripan uzun oynadı Harry Kane'e doğru. Haydi Kane. Oraya attı, alalım.
Babadey. Al abi. Seni kıracağım, attım.
Hadi be.
Haydi Greenwood. Bastır oğlum.
İzin vermedik. Şimdi Ceballos. Onlar da izin vermedi. Dikkat edelim arkadaşlar. Oo.
Hadi be Haaland be. Haydi Greenwood. Olmadı.
Hayır.
Haaland ve korktum. Yani korku saldı orada direkten dönünce dedim kalecinin eline düşecek. Ya Rashford'u bu kadar boş bırakırsam bu hataları affetmez.
Haaland offside değil mi ya?
Offside'da değildi herhalde.
Sanki biraz önde gibi gördüm.
Arkadaki oyuncu bozdu herhalde.
Maripan'dan pas Kane'e doğru. Haydi Kane. Kane.
Delight izin vermedi.
Ya benim oyuncu artık nedense yavaş kalmaya başladı ya. Futbol sokağı maçında böyle yaptılar. Bana öyle geliyor, bilemiyorum artık. Şimdi Kane'in önüne doğru. Haydi Kane. Eder Militao'dan büyük bir hata geldi ama telafi etti hemen. Şimdi Kimi?
Yapma be.
Offside'de olmasın. Van de Beek güzel çıkarttı şimdi. Haydi Rashford. Rashford çıkarttı. Kane ve boş kaleye yuvarladı.
Anca boş kale zaten.
Harry Kane ve iki bir yaptık skoru. Kane'in ikinci golü.
Burada uzaklaştırmadan direkt basmıyorum genelde ya. Pası falan basıyorum. Adam atacağına gitmiş o yüzden.
Sinan'ın savunmasından çok büyük hata geldi.
Haydi Rashford direkt gol bulalım. Kayı çıkışması attı ya be Haaland.
Ama Vieira izin vermiyor.
Haydi Rashford ikinci asistin gelir mi? İkinci asist yapmıyor, yapmıyor da olabilir ya yalnız.
Sancho artık yap şunu. Oo, çok büyük bir hata geldi. Sancho çıkarttı. Orada Kane ve hat-trick geliyor Kane'den. Asist kralından yine bir asist geldi.
Bir şey söyleyeceğim abi, oradaki bak Ferhat nasıl kaçırdı o topu? Sonra buradaki mesela oyuncu ve kalecinin içine geçen top. Vallahi kurtar olsam daha iyiymiş ya. Normal çizgi adam. Oliver Kahn iki kez deniyorum şu an ha. <clears throat> Adamı övüyordum ben çok iyi oyuncu diye ama maalesef değilmiş. Çıksın diye yalvarıyordum ben gibi oyuna ya. Ya adam biliyormuş ki atmıyormuş oyunu.
Alalım artık arkadaşlar. Yeter bu kadar.
Haaland.
Şimdi Kane. Haydi Kane.
Evet artık. Bir şey yapmamız lazım takım arkadaşlar. Ve Greenwood ya. Alsan çok iyi olacaktı. Rivaldo aldı. Rashford çıkart.
Oo, buna izin vermemiz lazım. Verirsek gol yeriz işte.
Greenwood'u asla durduramazsın abi. Orayı istersen Van de Beek. Van de Beek ne abi ya? Van Dijk diyecektim, Van de Beek dedim. üç iki. Hadi arkadaşlar dönüyoruz. Seri.
Şimdi dört atalım da görsün dönmeyi. Şimdi Rashford yolladı. Haydi Kane. Kane gidiyor. Kane vurdu ve dört geldi.
Abi söyleyeyim bizim defans yapmıyor mu ya?
Aynen olabilir bak bu.
Bir de kaleci var mı? Kaleci daha kötü geldi bana. Baksana kaleci hiçbir şey yapmıyor ki. Kurtarmıyor ki topu ya. Ya hiç topu kurtarmıyor kalecimiz.
Adam elinden geleni yapıyor, atlıyor, zıplıyor, ne yapsın?
<laughs> Adam elinden geleni yapıyor mu? Elinden geleni yapmıyor mu? Vallahi şu an kurtar koysak en az iki tane top kurtarmıştı.
O, o plaseri çok iyi kurtarıyor mesela ya.
Haaland be.
Kane'den rekor gelir mi arkadaşlar? Şimdiden yorumlara yazın. Adam şimdiden dört gol attı.
Aynen aynen gelir şu an.
Kane bak sen de dalga geçiyor. Şuna bir yedi at görsün. Salın oğlum oradan Kane'i. Sancho'nun ortası. Ya Sancho senin ortanı. Yerden pas çıkarsam daha iyi daha. Ve ilk yarı dört iki bitti arkadaşlar. Hemen istatistiklere bakalım. Yani başa baş gitmiş ama biz bulmuşuz atmışız.
Vallahi hakkaniyet yok bence burada. Ama bizim kaleci çöp olduğu için. Bizim kaleci çöp olduğu için daha bu. Senin kaleci kurtardı yine de.
Aynen. Şimdi hemen ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya Haaland'la başladılar.
Haydi Greenwood bastır oğlum.
Oo, Lodi ne yaptın?
Greenwood geliyor. Greenwood bir de ortaya açtı. Erling Haaland yapar mısın?
Çarptırdık hocam.
Hocam hayır. Rashford yapsın artık bir şeyler.
Oo, çok güzel pas attı yalnız. Direkt hayır attırmayın artık.
Lan!
Oo, ne yaptın?
İptal etmem lazım orada ya.
Çok büyük bir hata geldi rakibimizden.
Rashford olması kaçırdı onu. Senin Rashford olacak benim balon vallahi ya.
Ben Rashford atmadık ama hepsini Kane attı.
Tamam işte pasta çok iyi çıkartıyor. Benimki atamıyor hiçbir şey.
Şimdi Greenwood. Ama isim vermiyoruz. Kim mi? Uzun bir top. Sancho'ya doğru. Vieira'dan büyük bir hata.
Oğlum ne yapıyorsun?
Vieira'dan çok büyük bir hata.
Görüyorsun oğlum benim takım var öldü abi. Benim takım Mike öldü.
Ya Sancho. Çalım atmış. Yani sağından falan geçecekti, olmadı.
Abi neden şu topu artık dışarı atalım ya.
At oğlum sen de ben ne atayım?
Sen yine abi en bir şey yap.
Lan.
Allah seni belanı versin abi. Valla bu yapılı nasıl kaçırıyor ya oyuncularım ya.
Maripan al oğlum. Güzel. Şimdi Messi. Messi'nin pası. Kim mi?
Abi orada gol atmamız lazım diye nasıl kaçırdılar?
Mbappe. Mbappe gidiyor. Kanadı bu arada Mbappe'yi koydum arkadaşlar, Sancho çıkartıp. Mbappe herkesi geçti resmen. Bir de pas. Rashford. Kaleci ikinci pozisyon gelir mi? Rashford. Rashford diyorum ya. Mbappe Rashford aldı. Rashford'un pası.
Oyuncu defans ne yapıyor acaba ya?
Messi. Messi. Ya sola çekip plase vuracaktım, olmadı.
Bizim abi defans ne yapıyor gördün mü orada? Hiçbir şey yapmadılar.
Aynen hiçbir şey yapmadı, aynen gördüm.
Oynatıyor ama görmen lazım. Ekranı şu an yansıtabilsem göstereyim her şeyi ya. O oyuncu çekiyorum gitmiyor. Arnold bak bak görüyor musun?
Yine bomboş. Rashford bir ara pası geçmedi, Kane geriye döndü, vurdu.
Bunu güzel söyleyecektim kaleciye ya.
Ama Militao karşıladı herhalde. Oo, Rummenigge bayağı arkaya sarktı. Dikkat edelim, dikkat edelim. Greenwood vurdurmayın lan. Offside mi?
Ne?
Offside.
Abi yemin ederim bak ya.
Şimdi Kurtarı tekrardan başlıyoruz. Sinan'a en az alt atacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok o konuda.
Aynen çok fazla dakika var.
Şimdi Greenwood dikkat oğlum. Bu boşluk ne?
Ama ben bak bu oyun ta anasına vardın artık yeter be. Oğlum bu da mı kaçtı be?
Kolsuz musun kardeşim? Biraz düzgün vur lan şu toplara.
Abi düzgün vurduğum zaman görüyorsun bak gittim kaleye vurdum direkt oyuncu hepsi kaçıyor abi. Resmen bizim takım şu an yenilmek için oynuyor. Ben defanstan belli her şeyi de.
Şimdi Kurtarı tekrar başladık. Şimdi Kane indirirsen o topu gol gelir. Tamam şimdi gol geliyor arkadaşlar. Mbappe ikisini hakaret etti. O yetmedi. Bir daha ikisini etti. Mbappe dans etti defansla mı? Olmadı ama Mbappe tekrar aldı. Çıkarttı dışarıya. Messi. Messi plaseye ama dışarı.
Abi vallahi bizim defans diye bir şey yok ha. Adam yürüyerek geçiyor. Çalım değil ya. Çalım değil. Burada açtırıyorum atmıyor topları.
Sebal. Ya kaleci çıkmış. Allah canını almasın.
En azından artık gol atmaya başardık ha. Bunu başaramayacağız çok korktum var ya.
Burada yanlışlıkla arkadaşlar ben
Greenwood bak Greenwood bile çok değişik pas attı. Şeyse bak. Topu top arkasına geliyor top adam uzaklaşıyor sanki toptan ya. Sanki oyuncu atmak istemiyormuş gibi bir şey yapıyor şu an.
dört üç oldu seksen dokuzda, tehlikeli bir skor ama inşallah yemeyiz şu dakikadan sonra. Şimdi Cuadrado ne oldu lan orada? Şimdi Kane. Kane yolladı diğer kanada, geçmedi. Şimdi Luke Shaw. Kapatın arkadaşlar. Geri koş, geri koş, geri koş. Maripan oğlum düzgün ol şunu. Allah canını almasın.
Son saniye golü. Abi kalbim duruyordu var ya, kaçırdım diye çok korktum kalecinin üstüne attım diye.
Çok kötü pas attı ya.
Futbol sokağı bir maç. İşte bu. <laughs> Son maçım. Bitir hocam, bitir.
Evet arkadaşlar, bu hafta ilk iki maçımız beraberlikle bitti. İlk maçı Futbol Sokağı'nın kanalında yapmıştık. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi kendi kanalımızda beraber kaldık.
Hocam bir söyleyeyim de şu şutlardan sonra bu skor ayıp oldu bence.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben o kadar kötü oynamadım yani. Şutlar bu arada üç fark var ama genelde yani e, Sinan savunmasını çarpıp da kaleye gitmeyen şutlar var bayağı. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Neyse, kimse top silmeyecek beraber bittiği için bugün videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.